Belediye Reisi Mehmet Karagülle zamanında yapıldı burası. Kapalı çarşı diye. Daha sonra ihale edildi dükkanlar. En üst katlar, bu kat yani bulunduğumuz kat yazıhanelere verildi. Alt kat ve orta katta ticarethane olarak ihale edildi. Ve çok işlek bir çarşıydı. Tosya'nın göz bebeği bir çarşı olduydu. Çok kalabalık halk topluluklar ziyaret ediyordu. Bugünkü AVM'leri ziyaret ettikleri gibi. Fakat uzun sürmedi. Bir sene sürdü veya 2 sene sürdü. Ondan sonra çekildi esnaf buradan. Dükkan açanlar birer ikişer çekildi. Daha sonra da söndü burası. Belediye daha sonra alt kattaki dükkanları mülkiyetini sattı. Hatta her taraftan isteyen aldı mülkiyetini. Hala bir kısım belediyenin dükkanları var. Bilhassa bu katta var, orta katta var. Ama aşağı katlarda herhalde dükkanı kalmadı belediyenin girişte zeminde. Tamamen sattı. O ilk açıldığında şu anda otopark olarak kullanılan yer kasap arastası olarak açıldı. Orta kısım manavlara, diğer kenarlardaki dükkanlar da kasaplara verildi. Dışarıda kasap kalmadı, mecbur tutuldu, hepsi içeri girdiydi. Ve işlek bir iş merkezi olduydu ama birkaç sene sonra burası söndü.
23 yıldır Kapalı Çarşı'nın esnafı sayılırım. Kapalı Çarşı'ya ilk önce Tosyalının gezip tozduğu bir büyük market olarak, çarşı olarak geldiği bir yer hevesiyle buradan bir iş yeri edindik. Ama zaman içerisinde Yine kendi elimizle bu iş yerlerinin vasıtasıyla burası çarşı olmaktan çıkıp depo haline geldi. Bu 23 yılın belki 10 yılı iyi diyebileceğimiz bir şekilde çalışırken daha sonra 13 yılı, 15 yılı atıl bir vaziyete geldi.
Modern çarşının ihtiyaçları ve sorunlarıyla ilgili belki söylenebilecek çok şey var ama ben çok çarşı merkezinde olmasına rağmen, uygun bir otopark alanının olmasına rağmen modern çarşının çok da Tosya halkının ya da Tosya'nın ihtiyaçlarına uygun şekilde kullanılmadığına inanıyorum. Ne olabilir? Atıl alanlar fazla ve o atıl alanlar amacının dışında kullanıldığını gördüm. Asansör sürekli arızalı, sürekli arızalanıyor. Mutlaka bir şekilde asansörün her gün aktif olarak çalışması lazım. Merdivenler artık çok kullanıldığı için kaygan hale gelmiş. Girip çıkarken özellikle yaşlılarımız için bence çok büyük risk oluşturduğunu, oradan bir düşme sonucu ciddi sonuçlar doğurabilecek bir olayın meydana gelebileceğine inanıyorum. Bu nedenle bence böyle güzel bir alanın, geniş bir alanın atıl bir değil, daha aktif halde kullanılması için bir şeyler yapılması gerektiğine inanıyorum. Ne yapılabilirle ilgili bir beyin jimnastiği yapılır. İyi buraya bir yönetim oluşturulabilir. Boş dükkanlar var. Bir şekilde doldurulabilir. Yeniden bir dizayna ihtiyacı var bence. Yeniden bir dizayn edilmesi lazım. Buraya uygun bir şekilde bir Tosya yöresel ürünleri üzerine falan bir iş yeri açılabilir. Bir lezzet sofrası açılabilir. Hepsi yapılabilir. Bunların hepsine uygun bir yer olduğuna inanıyorum. Bence ciddi bir yönetim oluşturulup ne yapılabilirle ilgili şehrin dinamikleriyle beraber bir ele alınıp değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Öğrencileri, anneleri, babaları eğitim alsın diye okula gönderiyor. Onların kaçarak buraları bir zula olarak kullanması çok şık değil. Mutlaka buranın bir o zaman bir kontrollü olan, gerekirse X-ray olan ya da işte bir güvenli olan bir kapıdan girilerek bir sistem oluşturulabilir. Bence çok daha iyi ve güzel değerlendirilmesi gerektiğini inanıyorum. Öğrenci arkadaşlara da lütfen böyle bir şeye girmeyin. Ben görürsem size tepki gösteririm. Onları da haberdar etmek isterim şimdiden.
Benim bir sıkıntım yok. Ben kahve dışına karışmıyorum. Kahvenin içine çay satıyorum, dışına da satıyorum. Geliyorum ocakta oturuyorum. Bu kadar.
Modern çarşıyla bir alakası yok.
İş yeri.
Ha, iş yeri gibi her taraf karışık.
Evet, iş yeri.
Temizlik yok yani bir kere.
It's true. I could have done Better. But I won't be bullied to fully take the blame. You came into my body like a spirit. So I have determined your proper name.
Söylenecek çok söz var. Kapalı çarşının girişinde belediye modern çarşı yazıyor. Oradan geçerken vatandaşlarımız dikkat eder bakarsa dışarıdan gelen yabancılar ha burada çarşı varmış diye giriyorlar ama girdikleriyle ha burası çarşı değil depoymuş diye geri çıkıyorlar.
Tabii buranın vatandaşı buranın kapalı çarşı olduğunu biliyor. Ama bizim gibi gurbetten gelip bir şey almak isteyen hep Tosya'nın yerli halkına soruyor. Bunun için daha böyle güzel olması lazım ama şöyle bir şey de var. Buranın tabii kentsel dönüşüme girip binaların eski olması da bunun bir etken. Bence en azından bir tadilata girerek bir vizyon değişikliği, bir yeni yüz sunması lazım.
Buraya belediye, benim görüşüm, aidat alacak buradaki herkesten ve doğru dürüst buraya bir kişi gönderecek, görevlendirecek. Hem temizliğine, hem şuna, hem buna. Buyur dışarıya şimdi bakın şurada adam tahtaları yığmış. 2 sene, biz burayı tutalı 2 sene oldu mu? 2 senede o tahtalar orada duruyor. Ne oluyor diyen yok.
Hem vatandaştan destek bekliyoruz, hem kaymakamımızdan destek bekliyoruz, hem belediyemizden destek bekliyoruz. Ama ne yaparlar, nasıl yaparlar onu biz de bilemiyoruz.
Bölge içerisinde gençlerin biraz daha eğlenebileceği ya da hani oturup sohbet edebileceği bir alan oluşturması bence gereklidir.
Adam dükkanının önünde malzemeyi yığıyor. Mecbur yığacak. Nereye yığacak?
Yeni baştan düzenleyecekler. Yeni baştan modern bir çarşı yapacaklar. Alışveriş merkezi yapacaklar. Şimdi buraya inşaat malzemesi satanlara koyarsanız işte milletin gezeceği yer hep inşaat malzemesi. Ortak kullanım alanında herkes dükkanının önüne hapsetmiş vaziyette. Burada iyi bir esnaf gelmez buraya, kapasiteli bir esnaf gelmez. Çarşıda daha iyi iş yapar.